İşte Şems-i Ezel ve Ebed Sultanı olan Zat-ı Ehad ve Samed'in tecellisi, mahiyet-i insaniyeye hadsiz meratibi tazammun eden iki suretle tezahür eder. Birincisi, ayne-i kalbe uzanan bir nispet-i Rabbaniye ile bir tezahürdür ki, herkes istidadına ve tayyi meratipte seyr-i sülûküne, esma ve sıfatın tecelliyatına nispeten cüz'i ve külli o şems-i ezeliğinin nuruna ve sohbetine ve münacatına mazhariyeti var. Galib-i esma ve sıfatın zilalinde giden velayetlerin derecatı bu kısımdan ileri gelir. İkincisi, insanın camiiyeti ve şecere-i kainatın en münevver meyvesi olduğundan, bütün kainatta cilveleri tezahür eden Esma-i Hüsna'yı birden ayine-i ruhunda gösterebilmesi cihetiyle Cenab-ı Hak tecelli zatıyla ve Esma-i Hüsna'nın azami mertebede nev-i insanın manen en azam bir ferdine tecelli azam tezahür eder ki, bu tezahür ve tecelli Mirac-ı Ahmedi aleyhissalatu vesselam sırrıdır ki, onun velayeti risaletine mebde olur. Velayet ki zılden geçer, ikinci temsilin birinci adamına benzer. Risalette zıl yoktur. Doğrudan doğruya Zat-ı Zülcelal'in ehadiyetine bakar, ikinci temsilin ikinci adamına benzer. Miraç ise velayet-i Ahmediye'nin aleyhissalatu vesselam kerameti kübrası hem mertebe-i ulyası olduğundan risalet mertebesine inkılap etmiş. Miracın batını velayettir, halktan hakka gitmiş. Zahir-i miraç risalettir, haktan halka geliyor. Velayet, kurbiyet meratibinde sülüktür. Çok meratibin tayyına ve bir derece zamana muhtaçtır. Nur-u azam olan risalet ise, akrebiyet-i ilahiyenin inkişafı sırrına bakar ki, bir anı seyyale kâfidir. Onun için hadiste denilmiş, bir anda dönmüş gelmiş. Şimdi makamı istimada bulunan mülhide deriz ki, madem bu kainat gayet muntazam bir memleket, gayet muhteşem bir şehir, gayet müzeyyen bir saray hükmündedir. Elbette onun bir hakimi, bir maliki, bir ustası vardır. Madem böyle haşmetli bir Maliki Zülcelal, bir Hakim-i Zülkemal, bir Sani Zülcemal vardır. Hem madem umum o aleme, o memlekete, o şehre, o saraya alakadarlık gösteren ve havas ve duygularıyla umumuna münasebettar ve nazarı külli olan bir insan vardır. Elbette o sani muhteşem, o külli nazarlı ve umumi şuurlu olan insan ile ulvi, azami bir münasebeti bulunacaktır ve ona kutsi bir hitabı ve âli bir teveccühü olacaktır.